I'ma make this shit hot. I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. I'ma light the shit up.
Ver odunu, ver mermiyi, ver mermiyi.
Evet, buraya indiler karşıya.
Watch out!
Aynen.
Tamam.
Abi bir tane yakına tam buraya indi. Gitti.
Güzel.
Onu da baydım, iki baydım.
Yunus arbalet beni.
Bunun içinde bir tanesi.
Marked a location.
Nasıl ya?
Ruhsuz öleceğiz ha. Yemin ediyorum biri arbelet dener.
Adam bir arbelet yemiş.
Dur Ömer'e alın atayım mermi.
I got supplies.
Bir arbelet yemiş.
Hı.
Hı?
Onun canı bir şurada.
Watch out!
Bayıldı.
Helal.
Oynadım kanka. Bunun bir daha üstü yok herhalde.
Aynen.
İşledim bu çocuğu.
Abi ileriden fişek atlar abi.
I got supplies.
Oğlum vardır başka araç. 600 metre diyor lan. Bir tane serinlemeye çalışan arkadaşımız. Hiçbir şey yokmuş adam. Kilimi çalmıyordur umarım.
Adam var mı hala?
Var. Adam dolu. Gerçek miymiş lan o? Nexus Net diyor.
<clears throat>
Tamam bu da öldü. Kilimi çalmış terbiyesiz ya. Bundan 556'sı varsa çok güzel olur.
Arabayla direkt gidebiliriz ha.
Adamın donuna kadar almadıkları kalmış.
Bu ne arkadaş?
Evet.
<laughs> Allah ya. Lan.
Dur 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 dur.
Dur Samet, dur dur dur. Tepemizde.
Dal dal dal.
Buradan.
Marked a location.
Nice.
Helal.
İlk önce lootları kim
Yani siz
Yatan.
alacak?
<laughs>
salak mısınız ki halk bize?
Ses çıkarmasalar ölmeyecekler he.
Yani.
Heh, aynen öyle.
Bu tepeye nasıl çıkmış ya oğlum?
Ben de ne yer kaplıyor? 7 tane kit varmış.
Ya Arda ne çakal adamsın ya.
<laughs>
Ben diyorum yukarıya nasıl çıkılıyor? Burada merdiven varmış.
Gelmeyin.
Anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Ulan.
Oh. Oh. Bu adam sakal değilmiş ha. Haritada bütün loot'u almış, öldürülmüş.
Şurayı 3 tane kit attım.
Tutamak falan isteyen var mı? Al.
Burada bir ses var.
Öldü.
Ha gerçek buydu işte.
<laughs> Ne yapıyor bu burada?
Oha loot'a bak. Loot'a bak. Lan sen nereye lootladın?
Oğlum 4 kişi yattınız adamın üstüne lan.
<laughs>
Bir şey alamıyoruz ki anasını satayım. Herkes yatmış adamın üstüne. Atın atın. Bir şey var mı atılacak kardeş? Alırım ben.
Abi uzatılmış var mı ya?
Al loot şahane. Bakacak silah bulamayınca yerde kaplıyordu. Kastı. Ana ne avradım.
O ne lan?
Lan ne oldu?
Emre nasıl bir gidiş oğlum?
Not bad.
Oo, rap yapıyor araba.
Vallahi. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Hop.
I got supplies.
Yok artık lan.
Helal be.
İşte ağzına tüküreyim ya.
Allah kahretsin lan.
Ağzına tüküreyim ya. <laughs>
<laughs>
Oğlum sıkmasaydı.
Ulan ne güzel hareketti. Araç geliyor.
Araç.
Araba geldi.
Ver odunu, ver mermiyi, ver mermiyi.
İyi yapmazsa.
Lan adam gider ayak kaskı çözmüş ya.
Abi şunu tutun gözünü seveyim ya. Oğlum kaskı ben çözdüm lan herhalde. Yo. Çözeceğim.
Kask yok.
Baba kaskı çalmışlar.
Abicim loot fena.
<laughs> Olmadı.
Gidelim gidelim gidelim.
Aynen.
Tamam adam arayalım hadi. Samet. Samet drop görünce şey yapamıyor, dayanamıyor.
Kaldı 10 kişi. İşte geliyor.
Evet izi takip et.
Biz ikisi.
Aa gidiyor önümüzde. Oy.
İşte geliyor. Vortex harekat. İşte geliyor. Vortex harekat. Tamam tamam, adamların boku çıktı, tamam yeter.
Lan oğlum şeyi patlatmayın lan. Devam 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 devam.
Marked a location.
Aşağıdan biri sıkıyordu.
Devam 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 devam.
Şuradan biri sıkıyordu.
Watch out!
Yok.
Oh.
Bu adam ne yapıyor lan?
Burada da M2 varmış, ben de bunu çek.
Adettendir, o kutulara bakılacak.
Ben bakmasam rahat. <laughs>
Gelsenize oğlum.
Arda bir daha emek yüzü çekti, bir daha bakıyor kutulara.
Bir de şey yapıyor. Mermi yeniliyor orada.
<laughs> Yakıt var mı yakıt?
Basıyorum.
Ben de
Gidelim ya artık. Oraya araç çıkmaz.
peki.
Oralar karlı tepeler.
Gerçekten kar az görüyoruz. Bari bu haritada görelim ya. <laughs> Aa adam gördüm şurada.
Nerede?
Watch out!
Bize bak.
Nerede kanka?
Ananı satayım, AVM'si varmış.
Aha. <laughs>
Arda'nın tepki yok.
Ondan ben
<laughs>
Aha.
<laughs>
Aha götüm.
Aa.
Aa!
Adam AVM var, o AVM versin.
Ya Emre abi. O nasıl bir tepkidir ya?
<laughs>
Yemin ediyorum hissettim bak var ya acısını. Böyle bir şey batmış gibi oldu.
Aa geldi adam yakın.
Arda hazır mısın kanka?
Hazırım.
Nerede? Ne kadar yakın?
Allah molotof çekti, bir şey çekti.
Ne kadar hazırsın? <laughs> Ne kadar hazırsın Arda?
Çok hazırım. Allah belanı versin. Sen nereden çıktın Uzun?
Abi bu adam nerede? Ben oraya niye gelemiyorum? Korkuyorum şu anda. Aha.
Watch out!
Lan sen nereden çıktın G30'lu?
Allah arkadan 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 arkadan.
Abi benim buraya gelin, benim buraya gelin.
Bak arkadaki tarayıp duruyor.
Lan Samet'i tutabiliyor musunuz mu? Samet öldü.
Öldü.
Arda gel gel. Arda gel. Arda gel.
Geliyorum.
Gel kanka gel. Şimdi veriyoruz ağızlarını.
Adam aşağıdan geliyor.
Yapıştır mermi.
Nerede bu adam?
Lan oğlum adam arkanızdan geliyor, arkanızdan.
Da bak G36 mı?
Adam şurada
Bekle bekle.
Watch out!
lan tepenizde.
Çok da vurdum ha. Çok da
Watch out!
İşaretlemiyorum ki.
vurdum ha.
Çok daha vurdum ha <laughs> diyor.
Tepenizden geliyor.
Geldi.
Abi bana atlayın abi. Abi.
Tamam.
Lan help help. Arda atla lan.
Abi hareket etme, hareket etme. Hop.
<laughs>
Adamlar mal oldu resmen.
Cana bak.
G36'nın çok sinir etti ya, beni arkamdan vurdu lan. Ah, alan geliyor, ben alana gidiyorum.
Mermin kalmadı mı?
Kaldı kaldı da ben buradan nasıl çıkacağım? Ha koş alana koş alana koş. Naneyi yedik abi.
Yürü karakter yürü. Bu iyi haber olsun.
Oğlum Samet'i lootlasaydım ya. Adam haritayı lootladı anasını.
Vallahi Samet'in 5 tane drop'u var ya Ulut'ta. Buradan aa geliyor bak.
Marked a location.
Bitirme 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 bitirme. Kanka bayma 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 bayma.
Onun arkadaşı da orada.
Gelsin bayma.
Tamam.
Bak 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 bak. Adam yeni başlamış.
Ana alan bitirmedi şimdi.
Ana düştü lan.
Aa bayıldı.
Kankisi nerede acaba? Aga be.
O nerede? O da öldü.
Alanı öldüler. Yapma be.
<laughs>
Ne maçtı be.
Elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık. Yani 249 seviyorum ya. Kaç kill? 8, 11, 22 kill.
2. O iyi iyi.
Güzel güzel güzel.
This is the future.